Bahçesinde elmaya da el uzattım almaya. Her çiçekten bal olmaz, boş yere arı konmaz. Sevdalı borcumu yıllardır ödüyorum. Sevdalına borcumu bu sene bu da.
Bilindiği gibi ıslık dili kültürü 6 Aralık 2017 tarihinde Güney Kore'nin Jeju kentinde alınan oy birliği kararıyla UNESCO acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesinde yer aldı. Bu da bizim için, bölgemiz için, Giresun'umuz için, Türkiye'miz için önemli büyük bir başarı oldu. Çünkü UNESCO listesine giren 20. 23. olarak tescil edildi. Bu nedenle bizler ıslık dili kültürümüz bizim burada bildiğimiz binlerce yıl öncesine dayanmaktadır. Bizim bildiğimiz 2500 yıl öncesine kadar ıslık dili konuşulmaktadır. Konuşulmasının amacı da daha uzaktaki insanlarla nasıl iletişim kurabilirim diye insanlarımız, bölge insanımız arayış içerisine girmişlerdir. Bunun sonucunda da arazimiz de engebeli olduğu için bunun sonucunda da ıslık dilini keşfetmişlerdir. Bizler Islık Dili Kültür ve Turizm Derneği olarak ıslık dilini her sene yaşatmak, tanıtmak için, gelecek kuşaklara aktarmak için elimizden geleni yapmaktayız. Bundan sonra da yapacağız.